Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Muhterem cemaat, şimdi Cenab-ı Allah'ın cömertliğini, Cenab-ı Allah'ın biz Peygamber Efendimizin ümmetini ne kadar e, istekli olduğunu, cennete koymak için ne kadar istekli olduğu hakkında birkaç şey mesela anlatmak isterim. Yani Cenab-ı Allah bahane arıyor. Bizi cehennemden uzaklaştırmak, cennette alabilmek için bahaneler arıyor. İşte onları biraz anlatalım. Biraz onların üzerinde bugün duralım inşallah Teala. Kim, Peygamber Efendimizin hadis-i şerifidir diyor, kim bir iyilik, bir hayır düşünürse, yani ben camiden çıktıktan sonra gideceğim bir fakire on T L sadaka vereceğim. Düşündün, karar verdin. Bu düşüncene Cenab-ı Allah bir sevap yazar. Yine niye hayır düşündün? Hayırlı bir şey düşündün. Cenab-ı Allah sana bir sevap yazar. Gittin dışarıya, pişman oldun, vermedin. Cenab-ı Allah sana yazdırmış olduğu o sevabı geri almaz. O sevap orada kaldı. Sen iyilik düşündün, bir sevap aldın. Dışarı çıktın, gittin, verdin. on T L'yi verdin, bir fakire verdin. En az on katı, bir rivayete göre en fazla yedi yüz katı, hatta yedi bin falan katı da olabilir. Cenab-ı Allah bu şekilde sana sevap yazar. on T L verdin, en az on katı. Sevap neyse, on T L'nin sevabı neyse tam on katını sana sevap yazar. Yani en az yüz T L vermişsin gibi, en fazla yedi yüz bin T L vermişsin gibi Cenab-ı Allah sana sevap yazar. Diyelim ki bir günah işledin. Vardı düşündün. Bir günah, ben bir günah işleyeceğim. Dışarı çıktıktan sonra gideceğim şu günah, günahların ismini söylemeyelim. Cenab-ı Allah hepimizi bütün günahlardan muhafaza buyursun inşallah Teala. Söylemeyelim. Bir günah düşündüm. Ben camiden çıktıktan sonra gideceğim şu günahı işleyeceğim diye karar verdin. Cenab-ı Allah sana günah yazmaz. Bak iyilik düşündü, sana sevap yazdı. Ama günah düşündün, Cenab-ı Allah sana o günahı yazmaz. Gittin dışarıda pişman oldun. Ya ben dedim gideceğim şu günahı işleyeceğim, vazgeçtin. İşlemedin. O günahı işlemediğin için Cenab-ı Allah sana bir sevap yazar. Düşünme. Cenab-ı Allah'ın cömertliğini, rahmetlerine bir bakın.
Gittin, günah işledin. Pişman olmadın. Günah işledin. O günahın, günahın ne kadar derecesi, ne kadarsa sadece bir günah Cenab-ı Allah sana yazar. Sevapları en az on, en az on katı, günahı sadece misline ne kadar günah işlemişsin o kadar günah sana yazar. Cenab-ı Allah ufak günahları affetmek için iki abdest arasında işlenen günahları iki abdestin hatırına veriyor, affediyor. İki namaz arası işlenen küçük günahların hepsini Cenab-ı Allah o iki namazın hatırına verip affediyor. İki cuma arası işlenen küçük günahların hepsini Cenab-ı Allah iki cumanın hatırına verip affediyor. İki Ramazan arası işlenen küçük günahların hepsini Cenab-ı Allah iki Ramazan hatırına verip affediyor. Geriye ne kaldı? Büyük günahlar. Büyük günahlardan da tövbe ettin mi? Bitti. Onlar da tövbe ile Cenab-ı Allah affeder. Bitti, günahsız kaldı. Artık Cenab-ı Allah cennete girebilmen için ne yapsın? Ne yapsın? Bu kadar şeyi anlattıktan sonra Cenab-ı Allah artık ne yapsın? Büyük günahlar kaldı. Onları da özür dile. Tövbe defalarca söylüyoruz ya. Tövbenin gerçek günümüzdeki anlamı ne? Özür dilemek. Bir kişiye karşı bir günah, bir hata işlediğinde, bir suç işlediğinde ne yaparız? Gideriz kendisinden özür dileriz. Özür dilerim. Valla bunu yapmamam lazımdı. Yaptım. Bahane neyse icabında bahane dinle söylersin. Özür dilersin. O da erdemli bir kişi ise, büyük bir insan ise seni affedecektir. İşte tövbe de budur. Cenab-ı Allah'tan özür diliyorsun. Günah işlemek hatadır, suçtur. Sen o suçu işledin, o hatayı yaptın. Ya Rabbi ben pişman, keşke yapmasaydım dediğinde sen Cenab-ı Allah'tan özür diliyorsun. Özür dilemek, insanlardan bile özür dilemek büyük bir erdemliktir. Bunu hiçbir zaman aklımızda çıkarmayalım. Erdemli insanlar özür diler. Kibirli, kendini beğenen insanlar özür dilemez. Ama Cenab-ı Allah'tan özür dilemek çok çok büyük bir erdemliktir. O erdemliği yapalım. Ve o bütün günahlarımızı affettirelim. İnşallah Teala. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, Peygamber Efendimizin yemini genelde bu şekildeydi. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, siz hiç günah işlememiş olsaydınız Allah sizi yok eder, yerinize günah işleyip Allah'tan bağışlanma dileyecek bir millet getirir de onları bağışlardı.
Günah işledikten sonra tövbe etmek, pişman olmak, özür dilemek Allah'ın en fazla hoşuna giden şey işte bu. Hiç günah işlememiş olsaydık, herkes zaten hiç günah işlemeyenler peygamberlerdir. Herkes peygamber seviyesine çıkmış olsaydı, hiç günah işlememiş olsaydı Cenab-ı Allah bütün o milleti ortadan kaldıracaktı. Yerine günah işleyip günahından dolayı Allah'tan bağışlama dileyen bir millet getirecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Günah işleyeceğiz ama ısrarcı olmayacağız. Günahta ısrarcı olmayacağız. Devamlı olarak yapmayacağız. Ara sıra özür dileyeceğiz. Tevbe edeceğiz. Allah'tan bağışlanma dileyeceğiz. Ya Rabbi af ve mağfiret et bizi diyeceğiz. Cenab-ı Allah da af ve mağfiret edecektir inşallah Teala bizi. Yine buna benzer bir mesele Peygamber Efendimiz zamanında olmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda olan insanları anlatır bir gün sahabe-i kirama. Ahir zaman anladığımız kadarıyla şu anda içimizde bulunduğumuz asırdır. Yani kıyamete yakın, kıyamete yakın gelen insanlar yani ahir zamanda gelmiş insanlardır. Onlar hakkında işte günah, şu, şu, şu günahları işleyecekler, şöyledirler, böyledirler. Onlar hakkında Peygamber Efendimiz konuşur. Sahabe-i kiram bir tanesi ayağa kalkar. Ya Resulullah, iyi ki ben şimdi dünyaya gelmişim, o zaman dünyaya gelmemişim der. İyi ki ben şimdi dünyaya gelmişim, o zaman dünyaya gelmemişim der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona cevaben şöyle buyurur. Diyor siz, yani sahabe-i kiram, siz emir olunduğunuz şeyleri, emir nedir? Cenab-ı Allah'ın yapın dediği şeylerin hepsi emirdir. Yapmayın dediği şeylerin hepsi yine emirdir. Yasakları da emirdir. Emir olunduğunuz şeylerin onda dokuzunu yapsanız, yerine getirseniz, onda birini yerine getirmeseniz siz kurtuluşa eremezsiniz. Sahabe-i kirama söylemiş olduğu şey, emir olduğunuz şeylerin onda birini yapmasanız, dokuzunu yapsanız kurtuluşa eremezsiniz diyor. O zamanki insanlar, ahir zamandaki Müslümanlar emir olundukları şeylerin onda dokuzunu yapmayıp birini yapsalar kurtuluşa ereceklerdir diyor Resulullah. İşte büyük bir müjde. Aynı sahabe ayağa kalkıyor. Ya Resulullah, keşke ben o zaman dünyaya gelseydim der. Bizim elimizdeki bu fırsat varken Cenab-ı Allah böyle bize bu fırsatı vermişken birazcık yeter ki gayret edelim. Birazcık gayret edelim. Birazcık Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu, göstermiş olduğu yoldan gidelim. Cenab-ı Allah yolu göstermiş bize. Hiçbir imtihanda, çoğumuz imtihanlara girmişiz. Hiçbir imtihanda sorunun cevabı sorulmaz, verilmez. Hiçbir imtihanda. Ama dünya imtihanında Cenab-ı Allah bütün soruların cevabını vermişti bize. Şöyle gitsen, şöyle yapsan sen cennete gireceksin. Yapmazsan, şunu şunu yapsan, bu yoldan gitsen cehenneme gidersin. Her iki yolda Cenab-ı Allah bize göstermiştir. Ama ne yazık ki günümüzdeki biz Müslümanlar cehennemin yoluna girmişiz. Cehenneme doğru gidiyoruz. Ya Rabbi beni cennetine al diye dua ediyoruz. Ya o yoldan ayrılıp bu yola gelsene kardeşim. Cenab-ı Allah'ın sana gö- göstermiş olduğu cennet yoluna gelsene. Cennet yolunda yürü. Ondan sonra ya Rabbi beni cennetine al diye dua et. Bizler cehennem yolundan gidiyor. Cennet istiyoruz Cenab-ı Allah'tan. Çok yanlış bir şey. Cenab-ı Allah amelimizle değil, rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Bizi af mağfiret eylesin inşallah Teala. Af nedir? Bunu söylemişken o da bir açıklamasını yapalım. Ondan sonra e, vaazımızı bitirelim inşallah Teala. Af nedir? Mağfiret nedir? Devamlı olarak Cenab-ı Allah'tan bunu isteriz ya. Ya Rabbi af ve mağfiret eyle bizi diyoruz ya. Af Cenab-ı Allah'ın kıyamet gününde kulunu getirir. Ey kulum sen şu günahı işledin mi? Evet ya Rabbi ola işledim. Sen şu günahı da işledin mi? Evet ya Rabbi ola onu da işledim. Şu günahı evet onu da. Bütün günahlarını tekrar sana kabul ettirir, ikrar ettirir. Söyler, sen de kabul edersin. Evet ya Rabbi ola ben o günahların hepsini işledim. Cenab-ı Allah ben o günahların hepsini affettim. Bak af. Af ettim, hadi cennetime gir. Af budur. Onun için diyoruz ya Rabbi bizi affet ve mağfiret et. Mağfiret nedir? Mağfiret aftan daha büyüktür. Mağfiret şudur. Cenab-ı Allah senin işlemiş olduğun o günahları yazan meleklere unutturur. Kimin yanında işlemişsen o insanlara unutturur. O yere yerlerde yerde kalkıp şiatlık yapacak ya, o yere unutturur. Hatta sana bile unutturur ve seni cennetine alır. Cenab-ı Allah hepimizi af mağfiret eylesin inşallah. Amelimizle değil, rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.